Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Allah, Beyt-i Haram olan Kabe'yi insanlar için bir ayaklanma, cihat şuuru, devlet ve adalet huzuru kazanma vesilesi ve kıyam evi kıldı. Haram ayı, kurbanı ve boyunlardaki gerdanlıkları da mübarek yaptı. Bu, Allah'ın göklerde ve yerde ne varsa tümünü bildiğini ve Allah'ın gerçekten her şeyi bilen olduğunu bilmeniz içindir. Şu gerçeği bilin ki Allah zalimlere, hainlere ve hak edenlere karşı gerçekten cezası pek şiddetli olandır. Ve Allah samimi tövbekarları ve İslam'a taraftarları bağışlayandır, esirgeyendir. Allah'ın seçtiği peygambere, elçiye tebliğden başka yükümlülük ve sorumluluk yoktur. Allah açığa vurduklarınızı da gizli tuttuklarınızı da bilir. De ki, murdar ile temiz, murdarın çokluğu hoşuna gitse de bir değildir. Ey temiz akıl sahipleri! Allah'tan korkup sakının. Umulur ki kurtuluşa erersiniz.